Merhaba. Bugün sizin için seçtiğimiz bir kaynağa, Gölgeden Güce, Elif'in Senjutsu Yolculuğu başlıklı bu metne e, biraz daha yakından bakacağız. Bu kişisel bir dönüşüm anlatısı.
Evet, zorlu bir iş ortamında yıpranmış, gücünü kaybetmiş hisseden Elif adında bir kadının Senjutsu'yla kendini yeniden bulma hikayesi.
Amacımız da bu metnin katmanlarını biraz aralamak, sizin için en ilgi çekici, en çarpıcı olabilecek noktaları çıkarmak.
Kesinlikle. Bu tür hikayeler genelde dinleyicide, okuyucuda bir yankı buluyor, değil mi? Belki siz de hayatınızda hani bir sıkışmışlık hissettiğiniz bir dönemdesinizdir.
Ya da sadece ilham verici bir değişim öyküsü arıyorsunuzdur belki de.
Aynen öyle. İşte bu metin tam da o noktada duruyor. Bir kırılma anından alıp yeniden ayağa kalkışa götüren bir yolculuğu anlatıyor.
O zaman hemen başlayalım. Hikayenin merkezindeki kişi Elif. Kimdir bu Elif?
Kaynak bize onun otuz iki yaşında olduğunu söylüyor. İstanbul'da Beylikdüzü'nde bir reklam ajansında çalışıyor. Başarılı bir grafik tasarımcı aslında.
Yani dışarıdan bakınca e, her şey yolunda gibi. Yetenekli, kariyeri var.
Ama işte kağıt üzerindeki başarıyla gerçek hayat pek örtüşmüyor burada. Metnin bize gösterdiği şey o. Arka plan pek parlak değil.
Nasıl yani?
Anlatıya göre Elif iş yerinde müdürü tarafından sürekli bir, nasıl desem, aşağılamayla karşı karşıya. Sözlü taciz, hatta tehditler.
Çok ciddi suçlamalar bunlar.
Evet ve bu durum başarısına rağmen özgüvenini yavaş yavaş yiyip bitiren bir şey gibi tarif ediliyor. Metinde çok çarpıcı bir ifade var. Her gün işe gitmek onun için silahsız bir savaş gibi.
Vay canına. Bu bildiğimiz iş stresi falan değil yani.
Hiç değil. Bu resmen ruhsal bir kuşatma hali.
Peki bu karanlık tablodan çıkışı ne sağlıyor? O ilk kıvılcım ne?
Aslında çok hani sıradan sayılabilecek bir an. Yolda yürürken gördüğü bir afiş.
Bir afiş mi?
Evet. Şöyle yazıyor. Senjutsu Dojo, kadınlar için öz savunma ve özgüven dersleri. İşte bu afiş, Elif'in hayatında o yeni sayfayı açacak ilk işaret oluyor.
Metin bu anı nasıl anlatıyor? Özel bir vurgu var mı?
Olmaz mı? Şu sözlerle anlatıyor. Bazen bir adım bir yumruk kadar güçlüdür. Bazen bir nefes bir haykırış kadar özgürleştiricidir. Bu cümle hani başlayacak olanın sadece fiziksel bir değişim olmadığını hissettiriyor.
Çok daha derin bir şey var yani.
Kesinlikle. Güçlü bir metafor bu. Bizim de bu incelemedeki amacımız işte bu anlatının derinlerine inmek. Elif'in yaşadığı zorlukları anlamak, Senjutsu'nun buradaki rolünü çözmek.
Ve tabii bu sürecin onu sadece fiziksel olarak değil, asıl önemlisi zihinsel de duygusal olarak nasıl dönüştürdüğünü, o içindeki gücü nasıl yeniden ateşlediğini görmek.
Aynen öyle.
Sen Senjutsu dedik az önce.
Kaynak bunu sadece bir öz savunma dersi olarak mı bırakıyor yoksa daha e, kapsamlı bir anlamı var mı metin içinde? Çünkü merkezde duruyor gibi.
Çok iyi bir nokta. Kaynak Senjutsu'yu bildiğimiz dövüş sanatlarının biraz ötesine taşıyor gibi. Tabii ki özsavunma teknikleri var işin içinde ama anlatı daha çok şuna odaklanıyor. Senjutsu, zihinsel odaklanma, nefes kontrolü, bedensel farkındalık.
E, yani bütüncül bir yaklaşım.
Evet, içsel gücü keşfetmeyi içeren bütüncül bir disiplin olarak sunuluyor. Yani sadece dışarıdan gelen tehditlere karşı değil, kişinin kendi içindeki korkulara, o sınırlayıcı inançlara karşı da bir savunma ve güçlenme aracı gibi.
Yaşam sanatı tanımı da buradan geliyor o zaman.
Aynen, ona birazdan daha detaylı bakarız.
Anlıyorum. Yani fiziksel hareketler aslında daha büyük bir içsel çalışmanın bir parçası, bir yansıması gibi. Peki Elif bu afişi görüyor ve hemen hop kapıdan içeri mi giriyor? O ilk adım nasıl atılıyor? Genelde en zoru odur ya.
Metinde tam olarak bunu vurguluyor zaten. Elif'in dojoya yani antrenman salonuna gitme konusunda büyük tereddütleri var. Korkuyor.
Ne gibi korkular?
Hani yapabilir miyim, ya beceremezsem, insanlar ne der gibi. Hatta kalbinin yerinden çıkacak gibi olduğu söyleniyor. O anki içsel çalkantısını çok net veriyor bu betimleme.
Konfor alanının dışına çıkmak zor tabii, hele ki böyle bir konuda.
Kesinlikle. Özellikle de bir zafiyetle yüzleşmek söz konusuysa bu çok ürkütücü olabilir.
Ama bir şekilde o adımı atıyor, o eşiği geçiyor. İçeride ne oluyor peki? Onu orada kalmayı ikna eden şey ne?
Kaynağa göre kapıda onu karşılayan kişi eğitmen Ayşe Hoca ve onun sıcak gülümsemesi ilk gerginliği alan en önemli faktörlerden biri olmuş.
Küçük bir detay ama önemli.
Çok önemli çünkü yargılamayıcı olmayan, destekleyici bir atmosferin ne kadar hayati olduğunu gösteriyor. Kişinin kendini açması, o dönüşüme başlaması için bu şart.
İlk dersteki hali nasıl peki? Hemen adapte olabiliyor mu?
Hayır, tam tersi. Metin özellikle acemiliğini vurguluyor. Bir yumruk bile atamıyor başta ama önemli olan buna rağmen yargılanmadığını hissetmesi. Bu kabul edici ortam ona devam etme gücü veriyor.
Ve sanırım tam bu noktada Ayşe Hoca'nın o meşhur sözü geliyor değil mi? Metin bunu bir dönüm noktası gibi veriyor.
Evet evet, şu söz, burada güçlü olmak için gelmedin, gücünü hatırlamak için geldin.
Çok etkileyici. Bu söz Elif'i nasıl etkilemiş olabilir sizce? Sanki bütün bakış açısını değiştiriyor gibi.
Muazzam bir psikolojik etkisi olmalı çünkü genelde insanlar bir eksikliği kapatmak için hani güçsüzüm, güçlü olmalıyım diye düşünerek başlar böyle şeylere.
Evet, bir şeyleri tamir etmek için.
Aynen. Ayşe Hoca'nın sözü ise bu temel varsayımı ters yüz ediyor. Diyor ki güç dışarıdan alınacak, sıfırdan yapılacak bir şey değil. O zaten içinde var, sadece üzeri örtülmüş.
Nedenlerle.
Korku, baskı.
Evet, korku, travma, baskı gibi nedenlerle üzeri örtülmüş.
Elif için bu, büyük bir yükü omuzlarından almak gibi olmalı. Ben bozuk değilim, sadece unutmuşum fikri. Bu yetersizlik hissinden çok bir keşif yolculuğuna işaret ediyor.
Kendine yaklaşımını temelden değiştiriyor yani. Bir yeniden çerçeveleme bu.
Kesinlikle.
Yani güçlenmek değil de hatırlamak. Bu gerçekten farklı bir anlam katıyor sürece.
Peki, bu hatırlama süreci nasıl işliyor? Elif'in gelişimi nasıl anlatılıyor metinde? Sadece teknik mi öğreniyor?
Anlatı haftalar geçtikçe Elif'te gözle görülür fiziksel değişiklikler olduğunu söylüyor. Duruşu düzeliyor, hareketleri daha koordineli oluyor, refleksleri hızlanıyor, teknikleri öğreniyor tabii.
Bunlar beklenen şeyler zaten.
Evet ama metnin asıl vurguladığı şey bu fiziksel gelişimin doğrudan zihinsel ve duygusal duruma yansıması. En önemli kazanım olarak özgüvenin geri gelmesi belirtiliyor.
Peki bu bağlantı nasıl kuruluyor? Yani tamam yumruk atmayı öğreniyor ama bu iş yerindeki o zorba müdüre karşı durma cesaretini nasıl getiriyor? Kaynak bu köprüyü kuruyor mu?
Kuruyor, evet. Senjutsu pratiğini sadece fiziksel bir egzersiz olarak değil, aynı zamanda yoğun bir zihinsel antrenman olarak anlatıyor. Bir tekniği tekrar tekrar çalışmak, bedenin sınırlarını zorlamak, düşmek, kalkmak, bir hareketi en sonunda başarmak.
Hı hı, o başarı hissi.
İşte o başarı hissi sadece kasları değil, odaklanmayı, disiplini, kararlılığı ve en önemlisi yapabilirim inancını, yani öz yeterliliği geliştiriyor. Beden dikleşince, sınırlarını daha net hissedince zihin de dikleşiyor sanki.
Kendi alanını koruma isteği doğuyor.
Aynen. Mindere'deki kontrol hissi hayatın diğer alanlarına yayılmaya başlıyor.
İşte bu yayılma anı hikayenin en can alıcı noktalarından biri herhalde. O silahsız savaş dediğimiz ofise geri dönüyoruz. Dojo'da yeşeren bu yeni Elif iş yerinde ne yapıyor?
Burası gerçekten dönüşümün ete kemiğe büründüğü yer. Metin diyor ki, Elif artık müdürünün o küçümseyici tavırlarına, sözlü tacizlerine, tehditlerine eskisi gibi sessiz kalmıyor.
Tepki mi veriyor?
Tepki veriyor. Eskiden içine attığı, sineye çektiği şeyler karşısında duruyor artık. Hatta çok net bir sahne anlatılıyor. Elif müdürünü davranışları konusunda açıkça uyarıyor.
Sadece uyarmakla kalmıyor ama değil mi?
Hayır, kalmıyor. Durumu üst yönetime resmi olarak taşıyor. Bu, önceki Elif için düşünülemez bir adımdı.
Peki bu adımın arkasındaki zihinsel değişim ne? Sadece cesaret mi geldi yoksa daha derin bir şey mi var? Kaynak ne diyor?
Cesaret tabii ki var ama metin daha fazlasını ima ediyor gibi. Bu sadece anlık bir öfke patlaması değil, daha çok kendi değerini ve sınırlarını fark etmenin bir sonucu bu.
Hmm.
Senjutsu pratiğiyle bedeninin ve zihninin gücünü deneyimleyen Elif, artık başkalarının kendi alanına saygısızca girmesine izin vermemesi gerektiğini anlıyor, içselleştiriyor. Fiziksel savunmayı öğrenirken aslında psikolojik ve sosyal sınırlarını da korumayı öğrenmiş oluyor.
Metnin ifadesiyle nasıldı?
Şöyle diyor, artık korkmuyordu. Korkunun yerini cesaret almıştı. Bu sadece duygusal bir şey değil, aynı zamanda haklarını, değerini bilmekle ilgili bilinçli bir duruş. Gücünü hatırlamanın en somut örneği belki de bu.
Çok etkileyici. Peki bu bireysel dönüşüm etrafını nasıl etkiliyor? Özellikle dojodaki diğer kadınları. Kaynak bu topluluk olayına giriyor mu?
Evet, giriyor ve bu da hikayenin önemli bir parçası. Metin, Elif'in yaşadığı değişimin, özellikle de iş yerindeki o net duruşunun, dojodaki diğer kadınlar için bir ilham kaynağı olduğunu anlatıyor.
Yani dojo sadece antrenman yapılan bir yer olmaktan çıkıyor.
Aynen. Bir tür dayanışma ve ortak güçlenme alanına dönüşüyor.
Bu dayanışma nasıl işliyor peki? Sadece moral destek mi yoksa daha farklı bir bağ mı var?
Kaynak oradaki kadınların çok farklı hikayelerden geldiğini söylüyor. Farklı geçmişler, farklı zorluklar. Ama ortak bir noktada buluşuyorlar. Kendi güçlerini keşfetmek, seslerini duyurmak, hayatta daha fazla yer kaplamak.
Kendilerine daha güvende hissetmek.
Evet, hem fiziksel hem duygusal olarak. Elif'in somut adımı, özellikle iş yerindeki o hamlesi, diğerlerine bunun mümkün olduğunu gösteriyor. O yaptıysa ben de yapabilirim hissini veriyor.
Bu da bireysel çabayı aşıp kolektif bir şeye dönüşüyor.
Kesinlikle kolektif bir iyileşme ve güçlenme süreci bu. Birbirlerinin hikayeleri adeta görünmez bir destek ağı oluşturuyor aralarında.
Bu noktada tekrar şu Senjutsu'nun tanımına dönelim mi? Kaynak onu dövüş sanatı değil de bir yaşam sanatı olarak tanımlıyor demiştik. Bunu biraz daha açabilir miyiz? Ne demek bu tam olarak Elif'in hikayesi üzerinden?
Bu yaşam sanatı lafı, öğrenilen ilkelerin antrenman salonunun dışına taştığını, hayatın geneline yayıldığını vurguluyor aslında. Şimdi dövüş sanatlarının çoğunda olduğu gibi Senjutsu'da metnin anlattığı kadarıyla disiplin, odaklanma, saygı, öz kontrol gibi değerlere dayanıyor.
Tamam.
Ama yaşam sanatı demek, bu değerlerin sadece teknik yaparken değil, günlük hayattaki zorluklarla başa çıkarken, ilişkilerde sınır koyarken, stresi yönetirken de geçerli olduğunu anlatıyor.
Mesela?
Mesela Metin nefes kontrolünün sadece antrenmanda işe yaramadığını, Elif'in stresli iş toplantılarında sakin kalmasına da yardım ettiğini ima ediyor olabilir.
Fiziksel dengeyi bulmak, duygusal ve zihinsel dengeye de kapı aralıyor gibi.
Savunma teknikleri de sadece fiziksel saldırılara karşı değil o zaman.
Aynen öyle. Haksızlıklara, manipülasyona, hatta kişinin kendi olumsuz düşüncelerine karşı da bir duruş geliştirmesine yardım ediyor. İşte bu yüzden yaşam sanatı tanımı bu işin bütüncül ve dönüştürücü etkisini çok iyi kapsıyor bence.
Ve bu bütüncül dönüşümün bir nevi zirvesi olarak kaynak Elif için çok güçlü bir metafor kullanıyor. Artık sadece bir grafik tasarımcı değil, kendi hayatının mimarı olduğunu söylüyor. Bu ne anlatıyor bize?
Mimar metaforu bence Elif'in yolculuğunun vardığı noktayı harika özetliyor. Başlangıçta nasıldı? Hayatının kontrolü başkalarının elindeydi. Kendi potansiyeli gölgedeydi, müdürünün çizdiği alanda sıkışmıştı.
Pasif bir konumdaydı yani.
Evet, edilgen bir konumdaydı. Mimar olmak ise o edilgen konumdan etken konuma geçişi simgeliyor. Artık hayatının planını başkalarının insafına bırakmıyor. Kendi değerleri, istekleri, sınırları doğrultusunda bilinçli bir şekilde tasarlıyor ve inşa ediyor.
Kendi binasını kendi yapıyor.
Aynen, temellerini özgüven, özdeğer sağlamlaştırıyor, duvarlarını kişisel sınırlar örüyor, pencerelerini yeni olasılıklara açıklık açıyor ve çatısını, gelecek vizyonunu kendi kuruyor. Bu Senjutsu'nun bir araç olduğunu, asıl gücün Elif'in kendi içinde yeniden keşfettiği o hatırlanan güçten geldiğini de gösteriyor.
Gerçekten çok güçlü bir imge bu. Peki, tüm bu anlatıyı, Elif'in bu gölgeden güce yolculuğunu şöyle bir toparlarsak, sizin için en temel çıkarımlar ne olurdu? Dinleyicimiz bu metinden hangi ana fikirleri cebine koyabilir?
Birkaç önemli nokta var gibi geliyor bana. Birincisi, en dipte hissettiğimiz anlarda bile içimizde bir direnç, bir potansiyel olduğu gerçeği. Elif'in hikayesi, doğru araçlar onun için Senjutsu ve destekleyici bir çevre, Ayşe Hoca, Dojo topluluğu ile bu içsel gücün tekrar ortaya çıkarılabileceğini gösteriyor.
Hı hı.
İkincisi, fiziksel aktivitenin, bedensel disiplinlerin sadece bedeni değil, zihni ve ruhu da nasıl güçlendirebileceği, özgüven ve zihinsel dayanıklılık inşa etmede ne kadar etkili olabileceği, Elif'in iş yerindeki o değişimi bunun en net kanıtı.
Üçüncüsü neydi?
Üçüncüsü, dayanışmanın ve topluluğun gücü. Yalnız olmadığını hissetmek, benzer yollardan geçenlerle bir arada olmak dönüşümü hızlandırabiliyor. Ve son olarak belki de en önemlisi Ayşe Hoca'nın sözündeki o fikir. Güç dediğimiz şeyin çoğu zaman dışarıdan alınması gereken bir şey değil de içeride zaten var olan ama unutulmuş, üzeri örtülmüş bir potansiyeli hatırlama meselesi olduğu.
Bu hatırlama fikri üzerinde biraz duralım isterseniz ve dinleyicimize dönelim. Elif'in yolculuğu sokakta gördüğü basit bir afişle başladı. Çok küçük bir şey, hayatını değiştiren bir süreci başlattı.
Bu bana şunu düşündürüyor. Acaba bizim hayatımızda fark etmediğimiz ya da görmezden geldiğimiz, bizi harekete geçirebilecek, içimizdeki o gücü bize fısıldayacak potansiyel afişler neler olabilir?
Çok yerinde bir soru bu gerçekten. O afiş herkes için başka bir şey olabilir, değil mi? Belki sizin için uzun zamandır ertelediğiniz o zor konuşmadır. Ya da rafta duran ama bir türlü elinize almadığınız o kitaptır.
Merak ettiğiniz ama başlamaya cesaret edemediğiniz bir hobi, bir kurs
Aynen, bir arkadaşın içten bir tavsiyesi, hatta belki de şu an dinlediğiniz bu sohbet bile olabilir. Önemli olan hayatın karşımıza çıkardığı bu küçük işaretleri, bu potansiyel kıvılcımları fark edebilmek.
ve onlara bir şans tanımak.
Evet, bir şans tanımak, kendi gücünüzü yeniden keşfetmek, kendi hayatınızın mimarı olma yolunda o ilk adımı atmak için sizin afişiniz ne olabilir? Bunu bir düşünün. Elif'in hikayesi o ilk adımın ne kadar küçük, ne kadar tereddütlü görünse de ne kadar büyük bir dönüşümün kapısını aralayabileceğini hatırlatıyor bize. Belki de aradığınız o ilham, o tetikleyici sandığınızdan çok daha yakınınızdadır.